Geçinebiliyor musunuz diye soruyorum.
Geçinemiyor. Nasıl geçineceksin? İş yok, güç yok. Nasıl geçinek?
Neyle geçinir Sorgun genelde? Ne işte çalışır?
Genelde inşaat işine uğraşırlar. Başka hiçbir şey yapmazlar. Ha, şimdi bizim sorun da Kayseri'de fabrikan olmadan sorun da kahven olacak. Vallahi Kayseri'de fabrikadan çok çalışıyor. Hayırlı günler.
Ne yönden nasıl?
Maddi olarak geçinebiliyor musunuz?
Hayır.
Neden geçinemiyorsunuz? Az mı geliyor kazançlar?
Öyle bir ortama geldik ki vatandaşın içine devlet büyükleri gelip vatandaşın derdini dinlemiyor. Orada oturuyor anca. Gel de vatandaşın derdini bir dinle.
Peki neden böyle oldu? Neden dinlemiyorlar? Kim bunun sorumlusu? Neden böyle yapıyorlar?
Şimdi şöyle bir şey var. Bu zamlardan dolayı zaten toplum bunalım içinde. Bayağı bir bunalıma girmiş durumda. Neredeyse milleti birbirine kenetleyecekler neredeyse. Kırdıracaklar. Onu söyleyeyim. Suriyeliler geldiler. Tamam. Onların yiyecekleri ekmekleri de vardır. O Allah'ın emri. Orada bir şey demiyor da Suriyeliler bizi sıkıntıya düşürdü işin gerçeği.
Orada savaş bitti ama Esad af çıkardı. Gelin affedeceğim dedi. Gitmiyorlar.
Gitmiyorlar. Evet, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı alıyorlar. Aldıkları yetmez gibi mülk alıyorlar. O yetmez gibi dükkan açıyorlar. O yetmez gibi bizim işimize karışıyorlar. Biz birbirimizi biliyor ama onların kim olduğunu bilmiyor. Biz
Çok mu Sorgun'da? Çok geldi mi mülteci buraya?
yani çok. İşin gerçeği çok.
Peki nasıl düzelir? Ne beklersiniz bizi yönetenlerden?
Bizi yönetenlerden işimize gelsinler. Halkına işçi olsunlar. Dertlerini, sıkıntılarını dinlesinler. Ne yapabilirik? Çözümleri bulmaya çalışsınlar. Yani sonuçta onları oraya getiren bizlersek bizi neden terk ediyorlar?
Siz oy vermiş miydiniz şu anki iktidar?
Ve AK Parti'ye verdim ben oyumu.
Şimdi yarın bir seçim olsa verir misiniz?
Yarın seçim olsa verir miyim? O da meçhul. Meçhul.
Kararsızsınız.
Meçhul.
Peki etrafınızda çok var mı AK Parti'ye eskiden oy veren ama şimdi ne yapacağını bilmeyen, AK Parti'den vazgeçen çok var mı?
Var. Var.
Sorgun'da da çok oy kaybı var.
Var.
Teşekkür ediyorum, ağzınıza sağlık.
Evet, tanışalım.
Geçinebiliyor musunuz diye soruyorum.
Ramazan gel.
Yani şöyle diyeyim, bura biraz açlık sınırı gelmiş yani var. Ondan sonra bu yaşamak çok zor olmuş. Ben yurt dışından geliyorum. Bizim için yani yaşamak burada yani tabii biz euro kazandığımız için.
Siz nereden geldiniz?
Almanya, Nürnberg şehrinden.
Euro ile geldiniz.
Aynen, euro'na gel. Biz aynen 17.5 yani.
17 ile çarptınız.
Yani geçiniyoruz ama yani benim kuzenler var, onlar asgari ücret hiç aldığı halde hiç geçinemiyor. Hani kira vermiyor, ne vermiyor ama geçinemiyor bir türlü. O yüzden pek burada ben de yaşamaya tavsiye etmem yani kimseye. Ben olsam ben giderdim yani ülkemi sevdiğim halde gitmek isterim yani. Şartlar izin vermiyor. Hani diyelim ki ben boyacıyım, buradaki boyacıdan yani ben boyacıyım. Mesela diyelim ki bir bankacıdan daha fazla para alıyorum yani. Yani o da var yani sonuçta. O yüzden benim için bura bitmiş gibi bir yer. Yani yönetim yani belki değişim şart. Kesinlikle şart.
Burada asgari ücretle geçinen insanlar 5500 Türk lirası alıyorlar. 5500 Türk lirası ile bir ay geçinmek mümkün mü sizce? Bir de kirada oturduğunuzu düşünürseniz.
Yani bir de çocuk sayısına bağlı ben geçinemezdim. Ben bir de biraz fazla harcayan birisiyim. Yani biraz lüks yani yaşamayı seviyorum. O yüzden yani pek tavsiye etmem. Bir de ben hani yani öğrencilere bakıyorum. Onlara geçinemiyor. Hani kuzenim var 850 TL bir burs alıyor. Onu fazlasıyla göre ödeyecek. Yani şöyle bir şey, kaşıkla veriyorlar. Yani kepçeyle geri alıyorlar. <laughs>
Bazen gurbetçiler diyorlar ki Türkiye cennet, neresi zor burada yaşamanın diyorlar. Bize öyle diyen çok oluyor mikrofona gelen. Oradan gelip euro getirip burada eurolarını harcayan insanlara bir şey söylemek ister misiniz?
Yani o alım çok yanlış. Hani tamam cennet ama yaşamaya geldiği zaman hiç kimse buraya yaşayamaz Almancılardan. Yani o sadece sözde öyle. Hani Almanya'da güzel, ben bir şey demiyorum. Hani ben orada doğdum, büyüdüm. Yani yine yaşaması güzel oluyor. Ama ben Türk'üm, hani herkes kendi vatanında yaşamak ister. Yani kimse yani başka yere gitmek istemez. Ben de öyle, hani buranın durumu iyi olsa ben de güzel yaşamak isterim burada. Herkes kendi vatanı yani sonuçta. O yüzden şey yani benim için yani Almanya biraz daha ön planda. Hani şey yani yaşamak daha zor. Enflasyona bakarsak yani %7 diyorlar da %15 falan var. Ama Türkiye'ye bakarsak dünya birincisi. %170, 200 falan, 200 var yani. Biraz aynen öyle.
Bizde öyle oldu, evet. Peki yarın erken bir seçim olsa şu an Türkiye'yi yöneten iktidara oy verir misiniz?
Benim ailem komple yani o yönetimi yani beğeniyor. Hep savunurlar. Ama ben öyle. Ben önceden AK Partiliydim. Şimdi yani değişti, yani fikrim bayağı bir değişti. Şöyle bir şey, hani herkes bir iktidara bakıyor. Yani genel olarak bakmıyor. Bir araştırsın, baksın. Ben AK Partiliydim. Ondan sonra diğer adaylara baktım. Bu geçen seçimde. Bana birden soğumaya başladım. Hani adama sonuçta doğruyu söylüyor. Hani hiç diğerlere yani o yüzden şey yani.
Medya baskısı da var muhalefete üstelik.
Aynen medya baskısı da var yani biraz var yani. Yani insan artık korkuyor yani artık ne bileyim bir şey yani bir şey olacak diye hani.
Konuşurken korkuyor insanlar, evet.
Aynen duydum yani ondan sonra polisler falan basıyormuş. Yani doğru yani şey yani bayağı doğru ya. Kimisi yalanlıyor ama sonuçta doğru. Ben seçim olsa ben bir Muharrem İnce yani Memleket Partisi'ne, Memleket Partisi değil mi? Aynen. Oraya bir oy vermek isterim yani. Değişim şart. Kesinlikle şart.
Teşekkür ediyorum, ağzınıza sağlık.
Bu Lafa gel.
Lafagel YouTube.
YouTube.
Aha, evet.
Yayınlanacak mı?
Tabii yayınlanacak. Ben herkesi yayınlıyorum.
Tamam.
Konuşalım mı sizinle de? Geçinebiliyor musunuz diye soruyorum. Nasıl ekonomik durumlar?
Şimdi ekonomik durumları geçinmemiz normal. Hani Avrupa'yı da şimdi biz size de burayı diyoruz. Avrupa'nın bu savaştan etkilendiğine göre ha bizim Türkiye'miz iyice.
Avrupa ne kadar etkilendi savaştan?
Benim biraderim, bak biraderim ha şimdi Avrupa'dan geldi. Avrupa'dan geldi. Orada bir çiçek yani kilosu diyor 4 euro oldu diyor. Ha orayla burayı karşılaştırsanız biz 4 euro diyor.
Ne kadar oldu diyor? 4 euro oldu diyor. Geliri ne kadar? Kaç euro?
Ya onun orada bilmem askeri ama şimdi orayla buranın şeyi bizim ülkemiz yine iyi. Ha sen herhalde seçim anketini diyorsun.
Yok, ben ekonomiyi soruyorum normalde ama seçime de geliriz elbette.
Seçim anketine geldiğin zaman tabii haliyle hani biz dünyada ne olsa biz etkileniyor. İlk önce Türkiye etkileniyor.
Neden böyle bu kadar kırılgan olduk?
Şimdi bizim
Mesela Almanya'dan mı geldi kardeşiniz?
Belçika'da.
Belçika'dan mı geldi? Onlarda enflasyon evet yükseldi. %6'ya kadar yükseldi. Bizde şu an %200'lere yaklaştı enflasyonumuz.
Onların orada da maaşlar artmadı.
Bizde ne kadar arttı Temmuz'da? %29.
%29 geçen sene asgari ücret kaç liraydı? 2900 liraydı. Şimdi 5,5 oldu.
Enflasyon %200 ama.
Yani hangi maaş bu kadar %200 arttı?
İşte artmadı.
Emeklilere her ay maaş veriliyor.
Enflasyonda işe yaradı mı bu maaşa gelen zam sizce?
Tabii maaşa gelen zam etkilendi.
Kime verdiniz oyunuzu son seçimlerde? Oyunuzu kime verdiniz?
Oyumu kime veririm? Verdiğimi mi vereceğim mi?
Önce verdiğinizi sonra vereceğinizi öğreneyim.
Önce verdiğimi ben AK Parti'ye verdim.
<laughs> Şu an yarın erken bir seçim olsa yine verir misiniz AK Parti'ye?
Şimdi şöyle hani seçenek A seçenek B seçenek. Şimdi bakıyorum AK Parti'den başka seçenek kim var? Artı 6 artı 7 8 parti. Onlara göz önüne gezdirdiğin zaman ben haliyle yine AK Parti'ye vereceğim. Ha AK Parti'nin
Yani aslında AK Parti'den vazgeçtiniz ama alternatif mi göremiyorsunuz?
Şimdi AK Parti'den ha, tamam alternatif ne? Ha öbür AK Parti'yi geç. Öbürlerine bakıyorsun adam HDP'ye PKK diyemiyor. PKK'ya PKK diyemiyor. Bir. İkincisi ha, AK Parti'nin hatası bak halkın %99'u, halkın %99'u sadece şu Suriyelilerden de tepkili. Suriyelilerden tepkili.
HDP ile ortak iş yapıyor dediniz ama şu an Millet İttifakı'nda HDP yok.
Yok mu?
Yok.
Eş başkanı ne dedi? Bizi dedi dışarıdan dedi, o parti kuramaz, başkan olamaz.
Ama onlar almadılar. Millet İttifakı almadı.
Ne Hadi Kılıçdaroğlu desin HDP terör partisi değil.
HDP'yi almadı. Peki Oslo'da masaya kim oturdu?
Kimin?
Oslo'da PKK'yla masaya kim oturdu? Barzani'yi Ankara'ya kim getirdi? Ha buradan sınırdan 35 teröriste davulla zurnayla kim karşıladı?
Tamam şey ne diyor? Dur Kılıçdaroğlu ne diyor? Selahattin Demirtaş çıksın, öteki çıksın, belki çıksın. Çıkınca çıkacak mı? Sen HDP'ye milletvekili bakanlık vereceksin. Hangi bakanlığı vereceksin HDP'ye?
Kim iki bakanlık vermişti geçmişte?
Ya HDP'ye hangi bakanlığı vereceğim? Bunun 7 parti bir hükümet olduğu zaman.
AKP iki bakanlık vermişti ya daha önce.
Kime verdi ki?
HDP'ye verdi ya, iki bakanlık vaadi verdi.
Şimdi ya nerede HDP? Ha,
Araştırın.
Tayyip'in büyük hatası var ki şu Suriyelileri getirip de halkın tepkisi fazla bak. Ta AK Parti'ye sadece büyük hata olarak Suriyelileri bu vatandaşı halkın içine tıkmasının çok büyük hatası.
Ona da biz göndermeyeceğiz diyor. Biz kazanırsak göndermeyeceğiz diyor Suriyelilere.
Öbürleri gönderecek miymiş?
Öbürleri göndereceğiz diyor. Bunlar biz göndermeyeceğiz diyor.
Hangi yasa, hangi anayasadan göndereceğimiş?
Kim aldı?
Ki hangi anayasadan göndereceğimiş?
Anayasayla ne alakası var? Zaten hukuksuz bir şekilde alındılar.
Ya bunların bir bak gönderemediğin yetkiler var onun. Onları sen anayasayı biliyor musun?
Biliyorum ben. <laughs>
Göçmen yasası var. Bak göçmen yasasından. Göçmen yasasından gönderemiyor. Sığınmacı yasası var. Bir de
Hukuksuz verilen vatandaşlıklar geri alınabilir, gönderilebilir. Çünkü hukuksuz verilen vatandaşlıklar, hukuksuz alınan sığınmacılar.
ya Suriyelilerin ablacığım, Suriyelilerin şeyi yoktu.
Bunların çoğu kaçak geldi zaten.
Onların vatanı bayrağı olmaz. Onları buradan Suriye'ye göndersen oradan çıkarlar HDP'ye şeye
Sınırdan geri mi gelirler?
PKK'ya kaçarlar. Yok ya YPG'ye kaçarlar.
Şu an geliyorlar ama sınırdan. Bizim neden sınırlarımız bu kadar güvensiz? Neden istedikleri gibi giriyorlar koşa koşa? Çoğu kaçak geldi. Kaçak bir şekilde girdiler. Neden girebildiler?
Ya zaten o bak iç savaş çıktığı zaman zaten Suriyeli olan herkes aldır. Ha o
Yok, şu an hala sınırdan bir akım var ya. Neden ellerini kollarını sallayarak kolayca girebiliyorlar?
nasıl sınırda nasıl? Sınırda güvenlik yok mu şimdi? Var.
Peki nasıl giriyorlar?
Ya o hayır bak doğuyu görmüyorsun sen.
Merdiveni dayıyorlar, giriyorlar.
Doğu'nun arazisini görmüyorsun. Benim askerliğim oradaydı. Doğu'nun arazisini git. Öyle bir kötü araziler, dağlar var ki. Yani onu tutmaları bir yerde zor. Hani onu ha tabii canım şimdi hani halkın geçmişte oraya bir git oranın dağları, o ormanları bir gör de.
Ondan mı?
Bak şöyle kuşlar uçamıyor, keçiler gezemiyor. Köpekler gezemiyor. Öyle bir şeyler var.
Kuş uçmuyor zaten canım.
100 kişi de geçse görünmeyecek yerler var.
Suriyeli geçiyor.
Ha her yerden de yani tamam asker bir yerleri tutuyor, asker tutuyor ama hani askerin de bir yerde yapamadığı yerler var. Ben o yandan ben biliyorum onu. Ha bu AK Parti'yle diğer partileri karşılaştırırsan ha şuradan vatandaşa de ki ha, anket yapılıyor bak mecliste. Ya seçim anket mi? Ya anketi halka de ki Suriyeliler gitsin gitmesin bir de onun anketini yapsınlar. Suriyeliler isteyen
Onu sormalılar mıydı?
tamam.
Referandum yapmalılar mıydı? Halka sormalılar.
E tabi halkı benim ülkem benim ülkem bana onu sorsunlar.
Sormadılar ama aldılar sormadan. Sormadı ama. Ama sen yine oyunu veriyorsun abi.
Sorma. Ben veririm yine çünkü öbürler kime vereceğim?
Sana bir şey sormuyor adam, sen oyunu veriyorsun.
Kime vereceğim ki ben?
Kime vereyim ya?
Mu Türkiye'de kimse? 80 milyonluk ülkede yok mu kimse?
Ha, 80 milyon. Hangisine ver? Hadi söyle. Ha kim? Hadi örtüye girek de kime verek söyle. İkimiz aynı bir örtüye girek.
Niye? Bir aday çıkacak elbette, diyelim ki Mansur Yavaş aday oldu. Mansur Yavaş mı Erdoğan?
Tamam, AK Parti'nin devamına verecek.
Mansur Yavaş. Mansur Yavaş iyi de.
Bak abi diyor ki,
Mansur Yavaş iyi de Mansur Yavaş'ın yani yönlendiren partiler var.
abi diyor ki, peki diyor bu öldü.
Bu ölümlü dünya. Bu gittiği zaman bitti mi?
Ya şimdi hangisine verecek? İYİ Parti'ye mi vereceksin? CHP'ye mi vereceksin?
İlla bu diyorsa anlamıyorum. Biz de ona veriyor.
Ya artık bile 7 parti, 6 parti, bu 7 parti diyor.
Biz de ona veriyor. Biz de ona veriyor. Biz de ona. Bu gittiği zaman battı mı? Bittik mi? Adam mı yok? Çıkmayacak mı?
Şimdi abi bak sen güzel hoş diyorsun ama bak.
Bak ne güzel bak.
Daha bak ben senin konuşmanı dinliyorum. Şimdi bak 7 parti bir eş olursa normalde bak biz tek kafadan
Biz de ona veriyor. Biz de MHP'ye veriyor. Sen yani şey etmene gerek yok.
ya MHP değil bak şimdi bak yok ben şunu söylemeye sadece.
Şimdi illa başkasına verdi.
Sözü var, diyor ki ben bir deliğe elini sokup da diyor elini akrep soktuktan sonra ikinci defa diyor sokan insandan şüphe ederim diyor. Dünyanın en zeki insanı Einstein. Einstein da diyor ki ya diyor denenmiş şeyi bir tekrar deneyerek farklı bir sonuç almak isteyen
Ya kardeşim Kılıçdaroğlu ne diyor bak bak. Ben diyor her onları kapatacağım. Bayrakları mahkemeye vereceğim diyor. Ben diyor şunları havaalanı kapatacağım.
Kılıçdaroğlu'ndan bahsetmiyor ki.
Ya kime şey diyecek kime?
Kılıçdaroğlu'ndan bahsetmiyor ki.
Ya şunlardan hükümet onda
en zeki insanı Einstein IQ 180 diyor ki farklı bir sonuç elde edeceğini düşünen insanın aklından şüphe ederim diyor.
konuşmayı. Şunlardan vardı. Geçen NATO toplantısında adam konuş. Kılıçdaroğlu'na toplantısında salacaktın da orada öyle Avrupa liderlerinde laf konuşacaktı, şey diyecekti. Böyle.
Erdoğan konuşuyor mu? İngilizce konuşamıyor ki Erdoğan. Erdoğan İngilizce biliyor mu?
Ya İngilizce biliyorum ama onun yaptığı, gösterdiği tepkiyi, duruşu Kılıçdaroğlu mu göster, Meral Akşener mi? Hangisi gösterir? Yoksa HDP'den şey mi, eş başkanlar mı gösterecek?
O zaman mesela siz çalışmasanız hiç, eve ekmek almasanız ama eve dik durarak girseniz yeter mi çocuklarınıza, eşinize?
Ya dik durma bir yerde şey değil ki, tabii illaki çalışacaksın ama iş var, iş yok. Ya çalışmazsan iş de yok, para da yok.
Ama insanlar çalışıyoruz da geçinemiyoruz diyorlar. 5500 lira alıyorlar.
Nereden çalışıyor da geçinemiyormuş?
5500 lira. Şu an Türkiye'de açlık sınırı 6300.
Sen o 50 milyondan da geçinemen. Doğru, benim cebimde telefon var 100 liralık, ötekilerin cebinde var 500 liralık, 2 milyarlık, 5 milyarlık telefon. Bizi fantazilik batırdı hanımefendi, fantazilik. He, bizim fantazi neyse.